Yeri gelmişken tekrar edelim, bir Müslüman anne veya baba bile bile kız çocuğunu namaz kılmayan bir delikanlıya nikahla verirse, her ne kadar o nikah sahih olsa da o kurulan evde, o ailede namaz kılınmadığı müddetçe Allah'a isyan edilmiştir. Allah'a isyan edilmiştir. Namaz kılınmayan o ev Allah'a isyan ocağıdır. Allah'a isyan dergahıdır. O dergahta, o evde, o ailede meydana gelen isyanların, günahların, veballerin bir misli de bile bile aramadan, sormadan, araştırmadan o kızı o çocuğa veren ananın ve babanın ölseler dahi kıyamete kadar defterine yazılmaya devam ederdi. Ölmüş gitmiş adam. E ne olacak? E sen Aramadan sormadan kızını beynamaz'a verdin ya kemiklerin çürüyecek kabirde. Kabir kabrinde o senin kızın değil mi ki gitti bir beynamazdan ev kurdu. O beynamazın evinde namaz kılınmadığı müddetçe meydana gelen isyanın bir misli de senin defteri amaline yazılmaya devam edecek. Kabrinde kemiklerin çatır çatır kırılacak buradan da oraya bir işaret var. Onun için evvelce İslam terbiyesinin hakim olduğu zamanlarda tüm dikkat bu meseleye gayet ehemmiyet verirlerdi Müslüman analar babalar. Ve çocuklarını böyle istedikleri zaman kızlarına talip olunduğu zaman hiçbir şeyle ilgilenmezler. Evvel emirde kızını isteyen ailenin veya delikanlının işletini sorarlardı. Namazını sorarlardı. Haya sahibi midir? Namazlı mıdır? İbadetli midir? İtaatli midir? Abdestli midir? Böyle ağzı Kur'anlı, gönlü imanlı mıdır? Vicdanlı mıdır diye sorarlardı. Şimdi vicdanlı mıdır diye sormuyorlar da cüzdanlı mıdır diye soruyorlar. Kalbi değil de kalıbın cidim ahirelerdir sermayesini soruyor. Altında arabası var mı yok mu? Bir dairesi var mı yok mu? İslam dairesinde midir diye sormuyor da bir dairesi bir apartman katı var mıdır diye soruyor. Evvela İslam dairesinde mi bu herif? Cami ile cemaatle alakası var mı? İman sermayesini sormuyor, maddesini, maddi sermayeyi soruyor. E böyle zayıf temeller üzerine kurulan aile hayatları da görüyorsunuz ki çatır çatır yıkılıyor. Şu memlekette en zayıf, en zayıf ve en ufak bir hadise karşısında çöküntüye uğrayan yuvalar böyle basit temeller ve iman esaslarına dayanmayan temeller üzerinde kurulan ailelerdir. Çöküyor. Ve maalesef iman mevzuunda hassasiyet gösterilmiyor. Aynı şekilde <laughs> ve layen la yemkihuha illa zanin ev Bu da deminki hükmün diğer bir şekli. Zina etmiş bir kadını da zina etmiş bir kadın da, ancak zina etmiş bir erkekle evlenebilir. Ancak veya müşrik Allah'a ortak koşan bir kafirle evlenebilir. Müslümanın işi değil. Ve hurrime zâlike alel mü'minîn. İşte bütün bunlar mü'minlere haram edildi. Hurrime. Allah bunları haram etti. Devam ediyor. Ve lezzîne yermûnel muhsanâti sümme lem ye'tû bi erba'ati şühedâe. Bu da ayet bir Şimdi ileri geri konuşmalar yapıp da ehli namus bir kadına iftira eden bir erkeğin cezası ne olacak? Ehli namus bir kadın tutuyor her sen zina etsin diyor kadına. Sen zaniyesin, diyor. Sen fahişesin diyor. İftira. Böyle diyor da böyle diyor da Sümme lem ye'tu bi erba'ati şüheda. Erba'a yani dört tepe dört tane şahitle getirip ispat edemiyor. Fuhuş yaptığını söylüyor, zina ettiğini söylüyor bir kadının da dört şahitle getirip ispat edemiyor. Ne olacak şimdi bu herifin cezası? Dört şahit lazım ki zina ettiğini ispat edesin. Getiremez mi dört şahit? Ne olacak? Cezane iftira olarak kalıyor ortada. İftira. Böyle iftira eden bir adamın cezası ne olacak? Fecliduhum semanine celdeten Böyle onun bunun karısına iftira atan zina etmiştir, fuhuş yapmıştır diye iftira atıp da dört şahitle bu meseleyi ispat edemeyen bir adamın sırfına 80 tane sopa vuruluyor Allah'a. Ceza. 80 tane <laughs> değnek cildine, fecilığı onların cildine, yani vücutlarının derisine böyle se semanine 80, 80 sopa, 80 tane değnek vurarak onları cezalandırın, sopakıda meydan dayanır, döneceksin herifin. Daha bitmedi bu, bu işi maddi cezası, yani vücuduna tatbik edilen ceza. Bu iftiracı herifin maddi vücuduna tatbik edilen cezada, bir de ruhen ona bir azap vereceksin, ruhuna da bir azap tatbik edeceksin ki وَلَا تَكْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً ebeda. Ölünceye kadar iftira ettiği anlaşılan bir adamın şahitliğini de asla kabul etmeyin. Hiçbir İslam mahkemesinde şahitliği kabul edilmez bu herifin iftiracına. İftira kadar ağır, iftira kadar perişan, iftira etmek kadar rezil bir huy yok Allah mağdur. Eğer İslam idareti olsa, iftira edip de o iftirasını dört şahitle ispat edemeyen bir herifin cezası budur. 80 tane sopa ve ölünceye kadar ebediyen şahitliğinin kabul edilmesi halinde. Büyük bir ceza bu. Ve ila ite fasiku. İşte bütün bu herifler, bu iftiracılar, müfteriler, fasık, hak yoldan, doğru yoldan çıkmış olan insanlar. Bunlara ceza vermek lazım. اِلَّا الَّذ۪ينَ تَابُوا مِنْ بَعْدِ ve وَاَسْلَحُوا Ancak tevbe edip de bundan sonra hayatlarını, amellerini ıslah eden dürüst bir yola, dürüst bir hayata devam eden insanlar müstesna. Onlar artık cemiyette bir parça kabul görebilirler ama Hanefi mezhebine göre adam tövbe de etse, 80 sopa yedikten sonra tövbe edip ıslah olsa bile yine şahitliği kabul edilmez. Şafii mezhebinde şahitliği kabul edilir denmiş ise de, de İmam-ı Azam diyor ki ebeda kelimesi var burada. Ebeden bu umumen işi kapatıyor. Tövbe etse bile şahitliğini İslam cemiyetinde kimse kabul etmez Evet, gelmesin. Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan Katil veya Süper Teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.